Merhaba, ben Salim Karaman. 10 Soruda Kripto Paralar programının bu haftaki konuğu Basic Attention Token. San Francisco, Kaliforniya merkezli Brave Yazılım tarafından 2017'de kuruldu. Brendan Eich ve Brian Bondy tarafından geliştirildi. Brendan Eich yazılım camiasının yakından tanıdığı bir isim. JavaScript'in yaratıcısı ve Mozilla'nın da kurucusudur. Basic Attention Token'ın kısa kodu BAT. BAT, Ethereum blok zincirini kullanan ERC20 protokolüne sahip bir token'dır. BAT tokenlarının arzı 1,5 milyar adet olarak sınırlıdır ve şu an hepsi dolaşımda. BAT madenciliği yapılmamaktadır. BAT sahibi olmak isteyen kullanıcılar kripto para alım satım platformlarında alım yapmanın yanı sıra platform içindeki ödül programına dahil olarak BAT elde edebilirler. BAT, merkezi olmayan Ethereum blok zinciri üzerinde çalışıyor. Basic Attention Token, blok zinciri tabanlı dijital reklamcılık platformunun dijital varlığıdır. Brave web tarayıcısı ile reklamcılara hedef kitlelerine odaklı ve daha yüksek etkileşime sahip reklam seçenekleri sunuyor. Kullanıcılara ise gizliliklerini ihlal etmeden ilgi alanlarına özel sunulan reklamlardan gelir elde etme fırsatı sunuyor. Kullanıcılar dahili reklam engelleyicisi ve güvenlik kalkanına sahip olan hızlı Web 3.0 destekli Brave tarayıcısını kullanıyor. Brave engellediği reklamlara karşılık ödül programına katılan kullanıcılarına hedef odaklı sponsorlu reklamlar gösteriyor. Brave tarayıcısı kullanıcıların sık ziyaret ettiği ve Brave ödül programına dahil olan sitelere düzenli veya istedikleri kadar bağış yapma imkanı sunuyor. Bu sayede kullanıcılar ödül programından kazandıkları BAT dijital varlıkları ile yayıncıları destekleyebiliyor. BAT, blok zinciri tabanlı reklam ağı içinde kullanıcılar, yayıncılar ve reklam verenler tarafından ağ içi ödeme aracı ve ödül kazanç varlığı olarak kullanılıyor. Basic Attention Token projesi, merkeziyetsiz blok zinciri teknolojisi ile spesifik bir alanda hedefe yönelik geliştirilen ve başarıya ulaşmış bir proje. Kullanıcılar, yayıncılar ve reklam verenler arasında aracıları ortadan kaldırarak yüksek etkileşim ve bütçenin daha adilane dağıtılmasını sağlayarak bu alandaki verimliliği ciddi oranda arttırdığını görüyoruz. Bakalım önümüzdeki dönemde başka hangi spesifik konularda blockchain teknolojisi bizlere çözüm sağlayacak, merakla bekliyoruz.